Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün Roblox asansör oyundayım arkadaşlar. Bugün e, öğle yayını yapacağız. Arkadaşlar Hasan Tekno asansörü açacağız. Fakat bu yine böyle kapalı kalacak. Ufak tefek sıkıntıları var. Bunu daha dün fark ettik ve bu asansör şu anlık bozuk arkadaşlar. Bakın normalde böyle değil arkadaşlar. Asansörü bozduk. Bu arada bu yanımdaki kim derseniz Kadir arkadaşlar. Ee, bu şey şurası şu anda. Görmüş olduğunuz şu duvar stüdyoda yok. Bu duvar stüdyoda yok. <laughs> Bu duvar stüdyoda G G oldu. Bu yüzden e, oyuna güncelleme şu anlık gelmeyecek. Ee, evet, bir de arkadaşlar asansör açmamı çok kişi istemiş. Ben de şimdi asansör açacağım. Yani şimdi açacağım. Yayında açacağız arkadaşlar. Ee, yayını yapmak istiyorum. Yani birçok kişinin gelmesini istiyorum. Saat arkadaşlar e, on dört şey kaç olsun? on dört kırkta e, saat iki, iki buçuk civarı falan yayın başlayacak. E, on dakika sonra da yayın asansörü açmaya başlayacağız. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, bu videodan bu kadar. Bay bay.